Müyesser Yıldız, Libya'da komuta Katar'a mı geçecek? Geçen yıl Ekim'de gündemimiz Suriye'de P K K Y P G'ye yönelik olarak başlatılan Barış Pınarı Harekatı'ydı. Trump, Erdoğan'a önce akıllı ol şeklinde bir mektup, ardından yardımcısı Mike Pence'le C I A'ci Dışişleri Bakanı Pompeo'yu gönderdi. Ankara, A B D'nin teröristleri sınırımızdan uzaklaştırması sözünü yerine getirene kadar harekata ara verildiğini bildirirken A B D ateşkes sağlandığını açıkladı. On ay geçti, terör örgütü yerinde durduğu gibi A B D onlarla petrol anlaşması imzaladı. Artık Suriye'den sadece Rusya ile birlikte turladığımız İdlib'le ilgili haberleri duyuyoruz. Kasım Aralık'ta Libya'da B M'nin tanıdığı Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yapılan anlaşmalar ve bu ülkeye asker gönderilmesi ana gündemimiz oldu. Süreç maalesef Libya'nın da bölünmesi yolunda ilerliyor. Haziran başından itibaren ise Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz krizi baş gösterdi. A B D ve Avrupa Birliği başta olmak üzere bilimum ülkeler Yunanistan'ın yanında konuşlandı. Bu kriz de devam ediyor. Konumuz Libya. Ankara, A B D ile işbirliği yapıyor. Peki rota nedir? Temmuz'dan beri olanları alt alta sıralayalım. Mısır'ın kararıyla Rusya, Fransa, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de desteğiyle darbeci Hafter'in petrol hilali denilen Sirte Cufra'da hakimiyet kurma girişimine karşı Ankara, Sirte Harekatı'nın hazırlıklarına başladı. Bu amaçla Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler Libya'da Vatiye üssüne gitti. Onlar ayrıldıktan yirmi dört saat sonra üs vuruldu. Saldırıyı altılı blok adına Birleşik Arap Emirlikleri'nin gerçekleştirdiği söylendi. Saldırının amaç ve hedefinin belirlenmesi beklenirken Rusya'nın önerisi ve A B D'nin desteğiyle bölgede ateşkes sağlandı. Yani harekat başlamadan bitti. yirmi üç Temmuz'da Libya Başbakanı Serrac Türkiye'ye geldiğinde A B D'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield'la da görüştü. Temmuz sonunda Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Almanya ve A B D'nin arabuluculuğu üzerine Oruç Reis'in Meis Adası civarındaki faaliyetlerinin ertelendiğini duyururken Libya konusunda şunları söyledi. Cufra'da büyük bir askeri alan var. Son dönemde buraya büyük bir askeri yığınak yapıldı. Bu hayra alamet değil. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğimiz devam edecek. Ateşkesi destekliyoruz. Sarrac'a da masadan kaçan taraf siz olmayın dedik. Aynı günlerde Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halil El-Mişri şöyle bir açıklama yaptı. Türkiye ile yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda imzalanan Güvenlik ve Askeri İşbirliği Anlaşması Libya tarafına dayatılan bir anlaşma değil. Ulusal Mutabakat Hükümeti Hafter'in altı on ülke tarafından desteklenmesinin ardından Türk güçlerinden yardım istedi. Bu ülkelerin tamamına karşı meşruiyetimizi savunacak gücümüz yoktu. Hafter pek çok ülkeden yardım isteyip Trablus sınırlarına dayanınca Türkiye'den yardım istemekten başka çare kalmadı.
Bu tabii ki aleni ve net anlaşmalar kanalıyla oldu. Ne tesadüf, yine o günlerde Amerikan haber ajansı Associated Press, Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşmaların arka planını mercek altına aldı. Ajansa ismini vermeden konuşan bazı hükümet yetkililerinin şunları anlattığı öne sürüldü. Bu anlaşmalara başka seçeneğimiz olmadığı için isteksiz bir şekilde girdik. Bir al-ver oyunu gibiydi. O dönemdeki zayıflığımızdan faydalandılar. Hafter'in saldırısı olmasaydı bu noktaya gelmezdik. Türkiye deniz anlaşması için hükümete bir yıldan fazla zaman baskı yaptı. Ama Serraç direndi. Serraç kısmen geçici bir hükümetin yöneticisi olarak uluslararası anlaşmalar yapma yetkisine sahip olmadığını düşünüyordu. Aynı zamanda Akdeniz'de Avrupalıların reddedeceği kesin olan iddialarda bulunmaktan da çekinmiş olabilir. Serraç yönetimindeki İslamcılar da Ankara'ya destek amacıyla nüfuzlarını kullandı. Destek vaat eden tek ülke Türkiye'ydi ve ancak tüm diğer kapılar kapanınca kabul ettik. Ağustos başında El Cezire'ye konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanı Serraç tarafından beş ülkeye davet mektubu gönderildi. Bunlardan biri de Türkiye'ydi. Sadece Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımız cevabından sonra çalışmalarımızı biraz daha hızlandırdık ve onlara yardım etmeye başladık dediğini de hatırlatalım. sekiz Ağustos'ta A B D'nin Libya Büyükelçisi Richard Norland, Libya Başbakanı Serrac'ın liderliğini övüp, dış müdahaleyi reddeden ve barışçıl bir diyalog içinde bir araya gelmek isteyen tüm Libyalı taraflarla aktif temasta olmaya devam edeceğini, bu taraflara Hafter'i destekleyen Tobruk'taki Temsilciler Meclisi'nde dahil olduğunu bildirdi. Norland'ın bundan birkaç gün sonraki Mısır ziyareti önemliydi. Kahire'de Sirte etrafında askerden arındırılmış bir bölge seçeneğinin gündemlerinde olduğunu belirtirken, Türkiye ve Ulusal Mutabakat Hükümeti arasındaki Doğu Akdeniz'e yönelik işbirliğiyle ilgili sorunun ancak uluslararası mahkemeler tarafından çözülebileceğini söyledi. Yeni yapılan anlaşmaların tartışmalı olduğunu ima eden Norland şunları ekledi. Trablus'taki hükümet Hafter'in saldırısı karşısında başkentin düşmek üzere olduğu bir anda gönülsüzce Türkiye'nin kendisini askeri olarak desteklemesi için düzenlemeler yaptı. Fakat her türlü dış müdahalenin sınırlarının çizilmesi gerektiğini ve şu anda sahada var olan yenişememe hali sebebiyle bütün tarafların müdahalelerinin nasıl azaltılabileceğine odaklanılması gerektiğini savunuyorum. Norland, barış anlaşmasının ön şartlarının ne olduğu sorulduğunda ise ilk önce dış güçlerin, özellikle de askeri teçhizat ve paralı asker sağlayan ülkelerin çatışmayı körüklemekten vazgeçmeleri gerektiğini vurguladı. İlginç tesadüf, aynı günlerde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye, Libya'daki Trablus yönetimiyle geçersiz ve hukuka aykırı bir mutabakat imzaladığı iddiasında bulundu. İşte bu büyükelçi Kahire'den sonra Ankara'ya geldi. Ankara Büyükelçisi David Satterfield'la birlikte Yunus Emre Karaosmanoğlu'nu ziyaret etti. Bir hafta önce de Satterfield, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la bir araya gelmişti.
Görüşmeyle ilgili olarak Milli Savunma Bakanlığı, Libya'daki son gelişmelerle ikili ve bölgesel konularda görüş alışverişinde bulunuldu açıklamasını yapmakla yetinirken A B D Libya Büyükelçiliği önemli detaylar paylaştı. Öncelikle Trump ve Erdoğan'ın telefonla görüştüğü şu ifadelerle duyuruldu. İki lider Libya'nın merkezinde askerden arındırılmış bir bölge oluşturmak için atılacak adımları görüştü. Görüşmede ayrıca yabancı güçlerin ve paralı askerlerin Libya'dan tamamen çekilmesini sağlamanın yolları da gündeme geldi. İki lider, Libya Ulusal Petrol Kurumu'nun hayati önem taşıyan çalışmalarına devam etmesini sağlama ihtiyacını da vurguladı. Ardından Büyükelçi Norland'ın Ankara temaslarıyla ilgili olarak Büyükelçi, Türk yetkililerle Libya'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstererek çatışmalara son vermeye ve B M'nin kolaylaştırdığı siyasi diyaloğa geri dönmek isteyen Libyalı tarafları desteklemeye yönelik acil ihtiyacı tartıştı bilgisi verildi. A B D ve Trump'ın Libya'dan tamamen çekilmesini istediği yabancı güçler kapsamında Türkiye'nin de bulunduğu, keza sadece A B D değil B M ve A B'nin de aynı görüşte olduğu biliniyor. Bu görüşme trafiğinden sonra daha da ilginç gelişmeler yaşandı. Büyükelçi Norland'ın Ankara temaslarından hemen sonra Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'la Libya Planlama Bakanı Tahar Jehaimi on yıldır çözülemeyen müteahhitlerimizin alacakları ve Libya'nın yeniden imarında Türk firmalarına aslan payının verilmesi konularında anlaşma imzaladı. Hafta başında da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler yeniden Libya'ya gitti. Ziyaretin sürpriz yanı aynı gün Katar Savunma Bakanı'nın da Libya'ya gitmesi ve burada yapılan görüşmelerde iki ülkenin Libya ordusunun yeniden yapılanması, donanım ve kabiliyetlerinin artırılması konusunda işbirliği yapacağının açıklanmasıydı. A B D'nin askerden arındırılmış bölge projesiyle Libya'nın bölünmesi yolunda önemli bir adım attığı, beraberinde Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümetiyle yaptığı anlaşmaların geçersiz kılınmasının altyapısını hazırladığı o kadar açık ki. Mesele şu, Erdoğan A B D'nin Libya planına da evet dedi veya diyecek mi? Trump'ın ifadesiyle yine onu dinleyecek mi? Libya ordusunun yapılanması ve eğitimi konusunda Katar'ın denkleme sokulması da dikkat çekici. Neden mi? Bilindiği gibi Libya'daki komutanlarımızdan Korgeneral Metin Gürak, Temmuz sonundaki Yüksek Askeri Şura'da Orgenerallik rütbesine terfi etti ve ikinci Ordu Komutanlığı'na atandı. Ondan sonra gelen isim Halil Soysal da tüm generalliğe terfiyle birlikte EDOK Okullar Komutanlığı'na verildi. Peki onların yerine Libya'ya gönderilen oldu mu bilmiyoruz. Atama yapılmadıysa bu Libya'daki işlerin sessizce Katar'a devredilip askeri çözümden siyasi çözüme geçişin, yani yabancı güçler terk etsin talebinin yerine getirileceğinin işareti midir? Sincan'dan Silivri'deki Barış Pehlivan'a, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G dört Blok.